Gökhan Dora Gayrimenkul'den Günkut ben. Gökhan'la birlikte bugün Akbük'e geldik. Akbük'te üç yüz metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş, tam müstakil, müstakil havuzu olan, kendine ait bir otopark olan bir villa içerisindeyiz. Villamızın deniz manzarası mevcut. Ayrı mutfaklı, üç tane yatak odalı, üç tuvalet, iki tane banyo ve C'si olan bir balkonu ve bütün pencereleri oldukça büyük, ferah bir villa. Bir bakalım Gökhan'cığım, gel ya. Buradan gidelim villamıza.
Evet. Sağ taraftan buradan bahçeden.
İçerisinde zeytin ağaçları. Gerçi çimler biraz sararmış ama onu aldığınızda yaparsınız. O halledilmeyecek bir problem değil. İşte zeytin ağaçları var. Dört tarafı birden bahçe. Dediğim gibi pencereleri çok büyük, çok aydınlık, çok ferah görünüyor. Ana girişimiz burası. Yani iki tane arabanın rahatlıkla girebilecek olduğu bir otoparkı var.
Evet, iki araba yan yana girer.
Girer.
Rahat bir şekilde. Burada binanın dış cephesinde galeri boşluğu var. Böyle güzel bir camla içeri ferahlandırılmış. Alt katta da kenardan iki tane böyle çizgi cam yapılmış. Gayet güzel, kullanışlı olmuş. Burası havuzumuz. Büyük bir havuzumuz var. Bu arada arsamız köşe başı. E, fiyatımızdan da bahsedelim.
Fiyatımız on sekiz milyon beş yüz bin lira. Buradan ciddi bir pazarlığı mevcut. Emsallerine göre bence fiyatı normal kalıyor.
Evet, daire binamıza buradan giriş yapıyoruz. Girişte güzel bir salon bizi karşılıyor. Direkt salona girmiyoruz bu arada. Şöyle bir alanımız var. Orada bir e, tuvalet sanırım.
Bu tuvalet şöyle ama e, istenirse buraya klozet ve lavabo takılacak.
Evet.
Eğer yok istemeyiz derlerse çamaşır odası gibi kullanabilsin diye böyle bir şey yapılmış buraya.
Merdivenler alttan ışıklı, ledli. Dışarıdan gösterdiğimiz şeyler şu çizgi camlar bu şekilde. Binanın tamamı otomatik panjurlu bu şekilde. Böyle. Burada gayet geniş, altı metre uzunluğunda güzel bir ön camımız var. Buradan verandaya çıkıyor.
Yani
Bu şekilde güzel bir alan.
şurada ayaktayız. Çok güzel bir deniz manzarası var ya.
Deniz manzarasını bir üst kattan göstereceğim. Burası mutfağımız. Bu şekilde gayet güzel bir mutfak. Evet, burası mutfağımız dedik.
Güzel bir cam var, pencere var burada. Yemek yaptığınızda falan e, kokunun, buharın, dumanı çıkması için. Güzel bir seramik, güzel bir böyle mutfak dolapları, kapakları gayet güzel olmuş. Burada ankastre yerleri var. Fırın, davlumbaz gibi. Geniş bir buzdolabı alanı bırakılmış. Salonumuzu şuradan bir şöyle bakalım. Bu alan gayet geniş bir salon var. Şuradan da e, yaya girişimiz var binaya, bahçeye. Buradan giriyorsunuz. Burası gayet geniş bir veranda. Havuzumuz burada. Denizi buradan görüyoruz ama bir üst kattan daha güzel göreceğiz. Buna emin olabilirsiniz.
Bak burada bir de su ısıtmayla alakalı güzel bir şey yapmışlar.
Geldim. Şimdi burada Vaillant marka anlık su ısıtıcı takmışlar. Ee, binanın tamamına buradan e, anlık su ısıtmayı
Yapabilir. Çok güzel.
tahliye etmişler.
Termosifon gibi büyük bir şey değil.
Her musluktan, her kattan sıcak su akıyor.
Yer kaplamıyor.
Alt katımızı bu şekilde, salonumuzu bu şekilde dedik. Gayet geniş, ferah bir villa salonu.
Kocaman salon.
Buradan üst kata çıkıyoruz hep birlikte.
Elimizde bir koridor karşılıyor bizi. Sol tarafta düşürdüm mü onu ben?
Evet, <laughs> galiba düşürdüm.
Bu camlar dediğimiz gibi otomatik panjur ve bu camın burada olması güzel bir ferahlık katmış villanın merdiven boşluğuna.
Şuradan bahsedelim.
Oldukça aydınlık.
Evet, üst kata çıktık dedik. Buradan camımıza baktık, pencereye baktık. Burada banyomuz var. Ortak kullanım burası. Bu şekilde geniş bir duşakabini var. Burada Hilton banyosu var. Dolaplarıyla yerlerde güzel seramikler. Ferah bir banyomuz var. Üst katta üç yatak odası bizi karşıladı. Burada güzel bir odamız var yine.
Oldukça da geniş ya odalar.
Oldukça da geniş bir çocuk odası olabilir.
Yani çocuk odası için gayet iyi.
Buradan geçtik. Hemen sol tarafımızda yine bir odamız var. İkinci odamız burası. Gardırop yeri yapılmış. Yatak yerleri, televizyon yerleri bakılmış. Buradan balkona çıkışımız da var bu şekilde.
Tüm kapı pencerelerde sineklik.
Buradan çıktık. Evet. Buradan çıktık. Sağ tarafta koridorun sonunda güzel bir odamız var. Yatak odamız var. Burası üçüncü oda. Bu arada burası ebeveyn banyosu var. Hilton banyo takılmış. Klozet, cam bir duşakabin yapılmış. Bu şekilde gayet güzel bir oda detaylandırılmış. Güzel bir oda olmuş. Bu şekilde buradan da balkona çıkışımız var.
Balkon, geniş bir balkon, iki odadan da çıkışı var bu şekilde. Buradan az önce bahsettiğimiz deniz manzarasını bu şekilde görebiliriz. Şöyle buradan baktık.
Bakalım.
Bu şekilde gayet net bir deniz manzaramız var. Evet. Villamız bu kadar. üç yatak odası, bir salon, açık mutfaklı, geniş veranda, bir balkon, kendine ait havuzu olan güzel bir villamızdı burası. Fiyatımızdan bahsettik.
on sekiz milyon beş yüz bin lira.
beş yüz bin Türk Lirası. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. Gökhandura nokta com web sayfasından, gökhandura nokta com Instagram, Facebook, YouTube adreslerinden bizi takip etmeyi unutmayın. Bu videoda bize destek olan Günkut Bey'e de <laughs> çok teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.